Merhabalar sevgili dostlar. Tank Mechanic Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gün geçmiyor ki yeni bir tank daha bulduk. Yani yarım tırtıl bir araç desek daha doğru olur. Abi bir şeyimiz vardı. Nereye gitti? Aa, çok garip. Allah Allah. Ulan taarruz nişanı vardı. İnşallah almışızdır. Ha şurada. Gördüğünüz gibi. Tank çıkartırken bu tarz şeyler de bulmamız mümkün. Tabanca vesaire atıyorum, o tarz şeyler de bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bu Panzerkampfwagen araç, yani taşıyıcı, yani personel taşımak için bu arkadaşlar. Asker taşımak için. Savaşta belli bir yere gidebilmek için yarım tırtıl denilen, yani önde iki tane lastik var, arkası paletli, yarım tırtıl diyorlar buna. Bir araç. Güzel oldu. Çıkartalım. Bakın bir silah. Luger. Mesela atıyorum, yani böyle şeyler bulma imkanı da var yani bu harita üzerinde çıkaracağınız zaman, yani şeye kazdırmayıp, kazıcıya kazdırmayıp kendiniz burada tankı da çıkartabilirsiniz. Uğraşmak için, uğraşmak istemiyorsanız onlara da kazdırıp çıkartabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi aracı buraya yükledik. Şimdi atölyeye dönelim. Bu araçta zaten taret yok. Evet, gördüğünüz gibi bu aracın tareti yok. Taretli olanları da var da elimizde yok. Şimdi hemen şöyle bir kaynak yapıp tankı motoru gövdesinden çıkartıp şöyle hemen başlayalım. Oğlum bunlarda da hep böyle iç içe geçmeli tekerler var, süspansiyonlar var. Tiger'da ve Panther'de de böyle bu. Nasıl bir mühendisliktir arkadaş? Ayıkamadım hala.
Yani Alman mühendisliği apayrı bir şey. Hele bir de 2. Dünya Savaşı'nda o kadar ilkel, yani günümüze göre ilkel diyebiliriz. Yani adamlar her şeye rağmen yapmış yani. Tornavida oğlum, daha önceden bunlar çıkmıyordu lan. Bunlar çıkmıyor da sonra çıkartmaya başladılar. Alet çantalarını da alalım. Yani şimdi arkadaşlar işçilik temiz olacak. Çünkü bu aracı biz müzelere koyuyoruz. Şimdi müzeyi de göstereceğim. Bu aracın deneme sürüşünü şey üzerinden yaparız. Evet. Bize bir mesaj geldi. Çamurluk. Arka fren ışığı da varmış aracımızda. Evet. Hemen hemen gövde bomboş oldu sayılır. Şöyle alttan dolaşalım. Kapak var, menteşeler var. Şöyle bir tepesine çıkalım yine. Evet. Gördüğünüz gibi iç dış diye ayrılıyormuş bu artık. Önceden böyle bir şey yoktu. Ama olsun, ayrıntı katmış yani. İç dış. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bunun malzemelerini hepsini seç, tamir diyelim. Şimdi bunun parçalarını da hemen onarmaya başlayalım. Şimdi eksik parçalarını da satın alalım. Eksik parçalarını satın al. Şimdi zaten taret yok. Motordan başlayalım. Şu kayışları da hemen tamir etsin de. Sonra bize problem olacak. Evet. Eksik parçalarını takmaya başlayabiliriz. Ne çabuk yaptın lan kardeş. Kafayı yiyor oyun bazen.
Oğlum sabahtan beri size şey yapıyorum, anlamıyorum. Arıyorum arıyorum açmıyorsun kardeş. En sevdiğim kısım da şey olmuş arkadaşım. Böyle mesela X-ray modunda takılıyorsunuz. Aracı bakıyorsunuz mesela. Taktığınız şeyler X-ray'de olmuyor. Yani bu gerçekten hoş bir detay bana göre, çünkü en azından ne taktığınızı görebiliyorsunuz. Bilebiliyorsunuz. Lan taktığımı takmadığımı demiyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen hemen tüm taktığım parçalar gözüküyor. Evet, şunu da bir takalım artık, diğer aracımıza bakalım. Nelere eksikmiş. Zaten hemen hemen taktık gövde içi. Gövde dışı pardon.
Ne takmamışım lan gövde dışı? Ha oğlum basit şeyden bunlar ne? Taret içi. <laughs> Arka pervaz. MG bağlama kolu. Tamam. Burada taretten geçiyorlar. Burada var mı takmadığımız bir şey? Yok. %100 %100 motor ve kayış. Göstermedin aga. Daha da başka bir şey var mı? Yok. Yakıt sistemi. Şöyle. Allah'ım. Şimdi bunun kapağı da şeydir. Adamlar saydıkları için. Tamam. Taret içi yok zaten. %100. Tamam arkadaşlar. Bu aracımızı da tamamladık. Şimdi müzeyi de göstereceğim size hemen. Şunun bir hemen motorunu takıp bir marşına basalım. Uy. Falan yapıyor ya. Gördüğünüz gibi bu da tamamlandı. Şimdi bunu bir test sürüşü yapalım arkadaşlar. Test sürüşünde ben geçen bölümde ne anlatmak istediğimi uygulamalı bir göstereyim şimdi arkadaşlar. Şimdi araca bin. Silahçı. Sürücü mevki. Aa, ne oldu lan? Bug'a girdi. Bu da böyle bir araç arkadaşlar.
Şimdi buraya bir rampa yapmış adam mesela, araç buraya tırmanmıyor. Yani neden tırmanmıyor ya? Ama bunda var o mantık. Ama paletli araçlarda yok. Paletli araçlarda yok abi. Buradan istese bile gitmiyor araç. Mesela bir kay, direksiyon dönmüyor. Ama o yattırıyor kerata kendini. Gördüğünüz gibi test sürüşümüz de bu kadar. Yani bunda varmış o mantık da işte diğerlerinde yok. Bunu hatta bir işte bunu hemen bir şey alıp size ben şeyi de göstereyim hemen. Müzemizi. Müzelik araçlarımızı müzeye götür. Müzemizde bir hemen şey yapalım. Dizaynını yapalım. Karlope de varmış oğlum. Calliope. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tövbe estağfurullah yarabbim. Burası bizim müzemiz. Burada çıkardığımız araçları sergileyebiliyoruz. Şimdiki mesela burada topladığımız itemleri falan da şey yapabiliyoruz. Taarruz nişanı mesela gördüğünüz gibi. Bir tane Luger'le koyabiliriz. Bir sürü M4 şeyleri var. Mesela MG makineli tüfeklerin, bu da Amerikan mesela. Üçünü bir de koyabiliriz. Gerçi taştı ama.
koyulabilir. Yani gördüğünüz gibi burada daha çok var ve genişletiliyor hala. Toplanabilirler. Burada mesela kalmadı. Şimdi çok uğraşmıyorum kazı mazı işleriyle ama uğraşsam yaparım. Mesela buranın dizaynını da yapabiliyorsunuz. Burada araçların arkasında atıyorum billboardlarda ne koyulması <clears throat> bunu istiyor. Kendiniz ayarlayabiliyorsunuz daha doğrusu. Konuşamıyorum, uykum var. Mesela bizim Panzerkampfwagen 3 mesela bu. Gördüğünüz gibi. Mesela tank hakkında bilgiler veriyor. Kısa bilgiler. Mesela buradan da seçebiliyoruz. Nerede? Heh. Gördüğünüz gibi burası da arkadan, önden, sağdan, soldan bakış. Bunun ayrıyetten buradan kapaklarını falan da yine aynı şekilde araca etkileşime geçebiliyoruz. T-34 için de aynısı geçerli. <clears throat> Aynısı bunlar için de geçerli. Yani burası böyle. Müzemiz arkadaşlar. Bunların üzerinde yine para da kazanıyoruz. Biz aylık mesela, aylık diyorum, giriş fiyatlarını falan ayarlayabiliyoruz. Buradan özelleştirebiliyoruz. Zemini mesela ayarlıyoruz. Duvarları ayarlayabiliyoruz. Böyle sanki daha hoş oldu. Yani böyle de ayarlayabiliyoruz. Dizayn her şekilde bize kalmış. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.